Aha, İnan Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun başkanım. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sizlerden de Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim gelenler için. Malumunuz kırk gün önce bir seçim startı verildiğinde biz de yönetim kurulu arkadaşlarımızla yola çıktık. Bismillah diyerek yola çıktık. sekiz Ocak itibariyle de seçimleri sonlandırdık. Ben öncelikle yönetim kurulu arkadaşlarıma, çok kıymetli Amasya esnafımıza, çok değerli aileme çok teşekkür ederim. Asıl e, seçim startı bundan sonra başlayacak. Ben inanıyorum ki yönetimimle birlikte kırk gün önce sahada verdiğimiz mücadelenin e, filizlenmesi için ciddi derecede çaba sarf edeceğiz. Bu süreçten sonra da hiçbir şey bu odalarda eskisi gibi olmayacak. Birlik beraberlik içerisinde tüm esnafımızın yanında olacağız. Ben bugün buraya katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Basınımıza da ayrıca bir teşekkür ederim bugün yanımızda oldukları için. İnşallah süreç bundan sonra esnafımız için hayırlı olacak. Birlik beraberlik içerisinde daha güzel günlerde olacağımızın teminatını veriyorum. Ben tüm yönetim kurulu arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.